Yeni Açık'tan Kadıköy Merkez'den hepinize güzel, mutlu bir gün diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Volkan Demir'le birlikte Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Volkan hoş geldin.
Merhabalar Kevser'cim.
Nasılsın? Keyfin nasıl?
Çok teşekkür ediyorum. Seni gördüm, çok daha iyi oldum.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat çok güzel gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Güzel mi? Yine sabah enerjinle bizi.
<laughs> Evet. Yine banttan çekiyoruz.
Sabah sabah Sera Sayan gibi. <laughs>
<laughs> Bir tek filtrem eksik. Bir filtre arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir zayıflatıcı bir filtre.
Peki çorap kadını mısın aynı zamanda?
Ben uyuyan erkekten, uyuyan adamdan nefret ederim.
<laughs>
<laughs> Peki hoş geldiniz. Şimdi Fenerbahçe'nin gündeminde yarınki maç var biliyorsunuz. Avrupa Ligi'ndeki umarım da başarılı olur. Saint Gilloise ile karşı karşıya gelecek yarın Fenerbahçe.
Evet.
Son maçını ligde Hatayspor'la oynamıştı ve 2-0 mağlup etmeyi başarmıştı Hatay'ı deplasmanda. Fenerbahçe nasıl bir maç bekliyorsun yarın? Yani şimdi tabii şampiyon olamayan bir Fenerbahçe var yıllardır.
Evet.
Ve hani birazcık da odak tabii ligde olursa kimse de acaba niye orada oldu demez gibi de geliyor.
Demez.
Ne diyorsun? Yani o tarafa bir rotasyonla mı gider acaba Fenerbahçe?
Şöyle düzelteyim. Kimse demez demeyeyim, ben demem.
Hı, tamam.
Yani kimse adına konuşmayayım. Ben Fenerbahçe taraftarı genel olarak zaten bu konuda biraz ikiye ayrılıyor gibi.
Hı hı.
Hani ligde halen ciddi bir şansımız var. İşte yani sonuçta evet Galatasaray'ın sahasında oynanacak şey maçı.
Ne?
O meşhur final maçı.
Ha sondan önceki. Hı hı.
Evet, final maçı Galatasaray sahasında oynanacak.
Son haftadan bir hafta önce oynanacak.
Ama şu anki puan durumuna baktığında Fenerbahçe bütün maçlarını kazanırsa şampiyon oluyor.
Hı hı.
Yani kendi göbeğini kendi kesebiliyor. Öyle bir fırsatı var ve 10 yıldır böyle bir fırsat Fenerbahçe'ye çok az gelmişti yani. Baktığında hep konuşulur işte şampiyonluk. Mesela Jesus da şampiyonluğu oynattı diyor. Jesus şampiyonluğa falan oynatmadı mesela Fenerbahçe'yi aslında baktığında. Şu anki gibi bir şampiyonluk yarışı yoktu. Galatasaray'ın 8, 9, 10 puanları açtığı geçen sezon 14'te 14 yaptığı 9 puan yanlış hatırlıyorum.
Hı hı.
9 puanı açtığı.
Şimdi net hatırlamıyorum, puanı yanlış olmasın.
Hayır neyse yani sonuçta böyle kafa kafaya bir durum yoktu.
Hı hı. Evet.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben bilmiyorum. Bazısı buna diyor ki sen kardeşim vizyonsuzsun. Avrupa'da kupa mı, Türkiye'de kupa mı? İşte Türkiye'de şampiyonluk mu? Ben bu şartlarda Türkiye'de şampiyonluk diyorum. Ama Avrupa'da kupa şansımız varken niye zorlamayalım diyenlere de saygı duyuyorum. Ama bununla birlikte yani yönetimin, teknik heyetimin bakış açısında şey olduğunu söyleyeyim. Yani lig için evet hiçbir risk alınmayacak.
Şampiyonluk mu?
Şu anda tek şey lig. Yani Saint-Gilloise maçında seçilecek kadro dahi Pendik maçı düşünülerek yapıyor. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bu arada bunu Fenerbahçe yapıyor. 10 yıl şampiyon olamayan Fenerbahçe yapıyor. Bunu Okan Buruk da yaptı.
Hı hı.
Okan Buruk mesela çok önemli rotasyon yapmadı ligde. Hiçbir rotasyon yapmadı. Sparta Prag maçı öncesi. Lig maçını önemsedi yani.
Hı hı.
Yani o yüzden hani sadece Fenerbahçe yapıyormuş gibi bir algı da yanlış. Avrupa bizim açımızdan kaldırılabilir değil. Neden? Aldığımız yabancılar genellikle yaşlı oluyor. Genellikle kariyerinin sonunda oluyor. Şimdi herkes Manchester City'de işte Liverpool'dan falan örnek veriyor da o adamlar parayı basıyor, 100 milyon euroya Haaland'ı alıyor yani. Haaland haftada 2 değil haftada 7 maç da oynar yani.
Haaland da Haaland yani.
Ha, anladın mı?
<laughs> Geçen gün bir istatistiğini, gol sayısını gördüm, ağzım açık kaldı.
Şimdi bizde Edin Dzeko var. 38 yaşında. O da Manchester City'de oynadı ama o Manchester City'de oynadığında o da muhtemelen rotasyona girmiyordu.
Evet.
Çünkü gencecik adamdı yani. Şimdi artık belli bir yaştan sonra o rotasyonu kaldıramıyorsun. O tempoyu kaldıramıyorsun.
Hı hı.
Ki zaten o tempoyu kaldırabilse Türkiye'ye gelmez yani. Avrupa'da devam eder. Dzeko veya işte Icardi veya ne bileyim Zaha falan.
Evet, yani isim yapmış futbolcular işte.
Hı.
Son durak olarak zaten buraya geliyorlar. Ama şimdi bir de şey de var hani, biliyorsun Suudi Arabistan da var. O tarafa da son durak artık oraya doğru da kaymaya başladı. Çünkü acayip paralar döndüğü için parayı evet gibi evet geçebiliyorlar.
Evet, o bizden önceki durak oldu artık. Bizi atlayarak geçiyorlar. Üstümüzden <laughs> geçerek gidiyorlar.
<laughs> Hani burada da eskiden bonservis bedelleri işte o yaşlara verilen paralar yüksek gelirdi. Şimdi öyle bir yani yer açıldı ki orada öyle paralar ki bizim erişebileceğimiz şeyler değil zaten.
Tabii. Benzema yılda 200 milyon euro falan kazanıyor. Acayip.
Yani çok... Bak aklım almıyor mesela o paraları, <laughs> anladın mı?
Ronaldo'lar falan.
Ne kadar büyük olduğunu bile <laughs> aklım almıyor.
Boş ver. <laughs> Hiç boş ver, hiç düşünme.
Ya şimdi sizler de lütfen yazın. Bu arada yayınımızı lütfen beğenmeyi unutmayın. Bizim için önemli oluyor. Bir de sizler de yazın. Yani Fenerbahçe bu konuda hani sizce Süper Lig şampiyonluğunu mu öne koymalı yoksa Avrupa Ligi'nde gidebileceği yere kadar zorlamalı mı? Bu arada biz yayından önce de konuşuyorduk bunu. Yani aslında hani Fenerbahçe de ilerleyebilir. Yani o tarafa kaysa, o tarafı önemsese.
Kupanın 3. Favorisi. Aston Villa işte 4 favorisinden biri yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Saint Gilloise da onlardan biri.
Hı hı.
O ihtimal var. Yani sonuçta Aston Villa tamam iyi takım.
Evet.
Ben de çok beğeniyorum oynadıkları futbolu. Ama elenmeyecek bir takım yani. Bir Liverpool değil, bir Manchester City değil yani Aston Villa.
Hı hı.
İyi takım ama o seviyede.
Bir de Fenerbahçe'nin de kadrosu iyi yani. Hani eğer direkt oraya odaklanırsa.
Evet. Ve ben de az önce ifade ettiğim gibi ben de Avrupa eğer ligde bu durum olmasaydı, 10 yıllık şampiyon olamama durumu olmasaydı Avrupa konusunda çok ısrarcı olurdum.
Hı hı. Hı hı.
Hatta ligi falan boş verin, Galatasaray şampiyon olsun, Avrupa'ya gidin derdim. Ama bu arada yorumlara yaz dedim. Bence yorumları şöyle yazsınlar ama. Şimdi herkes tabii gönlünden geçeni yazıyor. Bu takım 2 maçı da kaldırsın abi, 3 maçı da kaldırsın abi.
Yok, gerçekçi yazın.
Kaldıramayacak yani.
Ha, gerçekçi.
Birini tercih etmek zorunda olsanız neyi tercih edersiniz? Bir de bence şunu yazsınlar.
Evet, evet.
İsmail Kartal olsanız hangisini tercih edersiniz? Çünkü niye biliyor musun?
Niye?
İsmail Kartal konferans ligini alsa da şampiyon yapamazsa takımı gönderilir.
Ne farkı var anlamadım.
Öyle mi?
Evet.
Konferans Ligi'nde şampiyon olacak.
Evet, gönderilir.
Avrupa Kupası alacak.
Evet.
Fenerbahçe ligde şampiyon olamadı diye gönderilecek.
Gönderilir. İstediğine iddiaya girerim. Aykut Hoca yarı final oynadı, gönderildi. Zico çeyrek final oynadı, gönderildi. Çok var örneği yani.
Yani evet.
Şampiyon olamadığı için gönderildi Zico. Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe tarihinin en büyük başarısını yakaladı. O sezon kovuldu.
Yani mantıklı mı mesela bu?
Yani bak ben mantığı sorgulamam. O sana Avrupa Ligi yazan adamların ismini tek tek not et. Abi Avrupa Konferans Ligi'ni alsın. Ligi umurumuzda değil. Yazanların ismini tek tek not et. Haziran ayında İsmail Kartal kovulmalı derler.
<laughs> Tabii Avrupa Konferans Ligi'ni alırsa tabii Fenerbahçe.
Çünkü böyle günlük. Anladın mı? Böyle günlük bu işler. Çünkü bak Fenerbahçe'de tamamen ben artık şunu çözdüm. İnsanlar o anki duygularıyla yorum yapıyorlar. Yani toplam bir fikir ya da toplam bir düşünce yönetilmiyor hiçbir zaman. Taraftar da o an ne istiyorsa canı. Mesela Avrupa istiyorsa Avrupa, lig istiyorsa lig. Yani öyle çok bilimsel bir araştırmaya dönüştürülebilecek bir düşünce olduğunu düşünmüyorum.
Anlık duygusal tepkiler.
Evet, kulübün bakış açısı lig.
Hı hı. Hı hı. Şimdi sizin de yorumlarınızı biliyorsunuz banttan çektiğimiz için geçen haftanın yorumlarını okuyorum. Bu haftanınkileri de yazarsanız eğer haftaya okuyacağım. Gökhan 8662 kullanıcı ismi izleyicimiz demiş ki, şimdi geçen hafta biz şeyi konuşmuştuk. Sosyal medyadan çok etkilenen futbolcular oluyor vesaire gibi.
Evet.
Sonra zaten ardı ardına açıklamalar da geldi hem taraftar grubundan hem işte kulüpten. Demiş ki sportif direktör ve yöneticiler oyuncularla konuşup sosyal medyayı umursamamaları noktasında psikolojik destek versinler o zaman. Bu çok çözülemeyecek bir sorun değil demiş. Takma kafana ya diyecek. <laughs> Takma kafana.
Tebrik ediyorum. Kim neyin ismi?
Gökhan.
Gerçekten hiç aklımıza gelmemişti bu konu. Gökhan olmasaydı. <laughs> Müthiş yani Gökhan.
Ne olur alınmayın. Espri yapıyoruz bu arada. Katkılarınız bizim için çok önemli.
Niye alınabilirler canım? Allah alın alın, sıkıntı yok yani.
Yok ya alınmasınlar ya. Alınmasınlar.
<laughs>
<laughs> Şey var ya hani bir derdini söylersin. Takma kafana ya.
Ya takma kafana demişlerdir herhalde yani.
Ya rahat ol ya.
<laughs> Gökhan'cığım bunu sadece sen düşünmüş olamazsın yani, anladın mı?
<laughs> Erdal Daşdemir demiş ki Volkan Demir'in İsmail Hoca'ya yaptığı tavsiyelerin hepsinin altına imzamı atarım. Forma adaleti her şeyden önemli demiş.
İsmail Hoca zaten tavsiyelerime uydu demeyeceğim. Tabii öyle bir ukalalık yapmayacağım. Ama burada kendisine yaptığım ne derler?
Çağrı.
Çağrıyı büyük ölçüde değerlendirdi şey maçında. Hatay maçında. Osayi döndü, Becao döndü. Ben İrfan'ın ardından mesela Ferdi'nin bir orta saha denemesi olacağını da düşünüyorum. Ferdi Szymański'nin yerine Ferdi falan da olacak. İsmail Hoca çeşitlendiriyor biraz kadroyu. Sezonun kalan bölümü için. Yavaş yavaş Fenerbahçe'nin oyunu yükselişe geçecek. Yani bu kimse konuşmuyor bak. Bu takımın sağ beki 2 ay top oynamadı.
Öyle ya da böyle yani bak. Şimdi Osayi Samuel'i beğenmeyen olabilir. Ama bu takımın sağ beki. Ya işte Mert Müldür de ondan iyi falan diyorlar. Mert Müldür ondan iyi falan değil kardeşim. Osayi Samuel bu takımın sağ beki.
Geçen hafta da gol attı.
Becao 4 ay oynamadı. Fred 1 aydır, 1,5 aydır yok. Ondan önce de yoktu.
Hı hı.
Djiku yoktu. İrfan Can şimdi yok. İşte ufak tefek sakatlıklar başka bir sürü oldu. Baktığında bu takım çok önemli parçalarından yoksun bu yolda şu anda bu şekilde devam ediyor. Şimdi Galatasaray diyorlar ya, Galatasaray şapkadan tavşan çıkarıyor Okan Hoca.
Evet.
İşte kadro şöyle kadro böyle. Galatasaray'da yok ama. Yani Zaha yok. Tete yok. Ziyech yok. Yani performans olarak yok.
Aslında evet.
Herhangi bir sakatlıkları yok.
Birazcık aslında transferlerde bu konuda bir başarısızlık var.
Aynen öyle.
Evet.
Galatasaray'da yoksa Galatasaray'ın performans dolayısıyla yok. Fenerbahçe'de sakatlık dolayısıyla yok.
Hı hı.
İkisi arasında ciddi fark var. Ben kalan 10 haftada Fenerbahçe'nin oyununun yükselerek düzeleceğini düşünüyorum.
Doğru.
Saint-Gilloise maçlarında daha önce de ifade ettim. Çok umutlu değilim.
Hı hı.
Ben Fenerbahçe'nin eleneceğini düşünüyorum bu turda. Sonrasındaysa Trabzon deplasmanı çok kritik. Trabzon deplasmanı itibaren tabii Pendik maçı ve Trabzon deplasmanı. Ondan sonra Fenerbahçe'nin oyunu çok ciddi şekilde yükselişe geçer.
Bu arada bir fikstür açacağım. Ona da bir göz atalım birlikte. Bir izleyicimiz de şöyle yazmış. Kadıköylü kullanıcı isimli izleyicimiz. Demiş ki bu takım ne şampiyon olabilir ne de konferans kupası alabilir. Sezon başından beri böyle düşünüyorum ve iddia ediyorum. 3-5 attığı maçlarda da inanamadım nedense. Ya bu birazcık şey oluyor ya, bence böyle düşünmeyin. Hani biraz öğrenilmiş çaresizlik diye bir şey var ya hani psikolojide böyle bir şey olmaz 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 artık inanmazsın hani onun olacağına. Ama sonuçta bu konu bir yerde kırılacak yani bir yerde Fenerbahçe şampiyon olacak. Ne zaman olacak onu bilmiyoruz ama sonuçta olacak.
Evet yani şöyle söyleyeyim. Yani bu biraz şey bir yaklaşım, olumsuz bir yaklaşım. Ama ben öyle düşünmüyorum. Ben Fenerbahçe'nin ciddi şampiyonluk şansı olduğunu düşünüyorum. Hatta Galatasaray'dan daha fazla olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansının.
Peki şimdi sana Saint-Gilloise maçını soracağım ama şimdi önünde Pendikspor içeride oynayacak. Sonra Trabzon var. Adana Demirspor, Karagümrük, Sivas, Beşiktaş, Konya, Kayseri, sonra Galatasaray, İstanbulspor. Full çekebilir mi sence?
Yani neden olmasın? Yani şu anki kadarki tablo Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın bundan sonraki bütün maçlarını kazanabileceği sinyalini verdi bize. Yani bu lig öyle bir lig.
İnanılmaz ya. Bu sene gerçekten çok acayip Volkan. Yani kimse bir şey kaybetmiyor. Bak yani Fenerbahçe'nin bir tane mağlubiyeti var. Totalde baktığında.
3 tane, 4 tane de beraberliği var.
Evet.
Hani çok acayip yani gerçekten bu kadar hafta maçı oynayıp ama hala <laughs> Galatasaray'la dip dibeler yani çok çok üst bir lig izliyoruz aslında yani yarış olarak.
Aynen öyle. İkisi açısından tarihin bence <clears throat> tarihin en iyi lig yarışı.
Evet ya, gerçekten çok keyifli. Peki maç kadrosu nasıl olacak Saint-Gilloise karşısında?
Yani BKO'nun olmayacağını söyleyebiliriz. BKO kadroya alınmadı. Onun dışında ben Edin Dzeko'nun dinlendirilmesini bekliyorum. Fred 11 deniyor. Fred'in 11'de olma ihtimali %50-50 diyelim. Yani olabilir de olmayabilir de.
Nasıl buldun bu arada Fred'i? Yani geçen maçta 66'da oyuna girdi bir süre.
Hazır değil daha. Hazır değil daha.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden yani İsmail zaten cezalı oynar. Pazar Pendik'te olmayacağı için.
Hı hı.
İsmail oynar. Krunic oynar. Mert Hakan ya da Fred diyorum. Szymański'yi bence dinlendirir. Dzeko'yu dinlendirir. Ferdi ya da Osayi'den birini dinlendirir. Yani 4-5 tane yine ben rotasyon bekliyorum. Jadon oynar. İşte evet, Djiku oynar.
Oosterwolde. <laughs> Jadon deyince hiç şey yapamıyorum ben.
Oosterwolde uzun olduğu için Jadon diyorum ben.
<laughs> Evet, evet.
Bir 4-5 oyuncunun değişmesini bekliyorum Julio maçından.
Hı hı. Peki şimdi Fred geçen maçta döndü. Bir de İrfan Can Kahveci paylaşımı geldi biliyorsunuz Fenerbahçe'den. Kum saatli bir paylaşım. İrfan Can iyileşiyor değil mi?
Evet, İrfan bu hafta Pendik maçı kadrosunda olacak.
Hı.
Ve belki süre de alabilir. Belli olmaz duruma göre. Hani maç rahat giderse 10-15 dakika atabilir. Ama bir sonraki Kadıköy'de oynanacak Belçika Saint-Gilloise maçında
Hı hı.
hazır hale gelecek. Hoca isterse oynatacak. Ve İrfan Can Kahveci'nin yani sakatlığı geçti diyebiliriz artık. Tamamlandı diyebiliriz.
Gözünüz aydın diyelim o zaman Fenerbahçeli izleyicilerimize. Peki şimdi şunu soracağım. Az önce aslında konuştuk ya hani Galatasaray'la Fenerbahçe arasında inanılmaz bir lig yarışı mücadelesi var.
Hı hı.
Maç kaybetmiyorlar ya. Çok çok acayip gerçekten. İsmail Hoca'nın böyle hedef gösterdiği bir hafta falan var mı?
Evet. İki tane hafta var. Yani sen dedin ya az önce 3 puan 3 puan hepsi gidebilir mi diye.
Evet.
İsmail, yani daha doğrusu teknik heyet açısından en kritik iki maç Trabzon deplasmanı Pendik'ten sonra. <clears throat> Tabii maç maç bakıyorlar, bu ayrı. Ama yani genel bakışta şu. Deplasmanda Trabzon puan kaybı potansiyeli, onu geçersek ve öyle ya da böyle işte Beşiktaş'ın durumu çok iyi değil bu sezon falan filan ama Beşiktaş maçı diyorlar.
Hı hı.
Yani bu iki maçta puan kaybı yaşamazsak o Rams Park'a, deplasmana işte
Gümbür gümbür gideriz.
kazanmak için gidebiliriz.
Evet.
O zaman şampiyonluk için önemli derecede şeyimiz olur. İddiamız, gücümüz olur diyorlar.
Hı hı.
İki tane hedef maç var. Trabzon deplasmanı, içeride Beşiktaş. Bu iki maç çok kritik görülüyor teknik heyet tarafından.
Bakalım. Ya şimdi hafta sonu da <clears throat> Beşiktaş Galatasaray maçını izledik, derbiyi. Çok da <laughs> keyifli değildi açıkçası. Hani seyir zevki açısından söylüyorum. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin <clears throat> bir tık üstüydü diyebiliriz. Hani keyif açısından.
Evet, biraz daha pozisyon vardı.
Değil mi? Bir tık ama üstü. Hani umarım bu maç öyle geçmez.
Aynen öyle. Trabzon maçı mı?
Hayır hayır. Beşiktaş maçı. Fenerbahçe Beşiktaş.
Ha, yani
Ya daha tabii haftalar var da yani ama gerçekten.
genelde Fenerbahçe Beşiktaş maçları daha keyifli oluyor biliyorsun.
Hı hı.
Daha yani defans yapmıyor iki takım da. Geçen sene hatırlasana Kadıköy'de 10 kişiyle 4 tane attı Beşiktaş.
Evet.
Yani güzel maçları oluyor. Bu sene de gollü oldu. Bu sene de 3-1 bitti. Yani Fener Beşiktaş maçları daha keyifli oluyor.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Derbi deyince heyecanlanıyoruz şöyle bir. Sonra bir çıkıyor, bir şey izleyemiyoruz falan. Hevesimiz kursağımızda kalıyor. Şimdi bir de yabancı hakem polemiği var. Biliyorsunuz 7 Nisan Pazar günü Şanlıurfa Stadı'nda oynanacak Süper Kupa finali. Bayağıdır bekliyoruz Süper Kupa <laughs> finalinin oynanmasını. Şimdi Şanlıurfa Stadı'na karar verildi. Ama orada yabancı hakem konusunda bir çağrısı oldu Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Daha doğrusu Selahattin Baki'nin yöneticilerinden.
Hı hı.
Ve sonrasında Okan Buruk buna yani olumsuz bir yanıt verdi.
Evet.
Hani biraz daha Türk hakemlerinden memnun olduklarına dair şeyler söyledi.
Şimdi şunu söyleyeyim.
Evet.
Birincisi Fenerbahçe o yabancı hakem çağrısını daha önce de yaptı.
Evet.
Aralık ayında Süper Kupa, iptal olan Süper Kupa'da oynayalım dedi.
Arabistan'daki kupadan önce değil mi? Evet, aynen.
Galatasaray istemedi.
Hı hı.
Şimdi yeni durum ne? Neden Fenerbahçe tekrar bu çağrıyı yineledi? Çünkü Galatasaray hakem performansları dolayısıyla geçen hafta Mehmet Büyükekşi'yi, kurulları istifaya davet etti.
Evet.
Ve Fenerbahçe dedi ki kardeşim madem hakemlerden şikayetçisiniz gelin Süper Kupa finalini yabancı hakemle oynayalım.
Özür dilerim. Burada direkt istersen açıklamasını da okuyayım Selahattin Baki'nin. Diyor ki birkaç kez bu federasyon bizim federasyonumuz, biz seçtik memnunuz demişti. Şimdi istifalarını istiyorlar. Galatasaray için söylüyor. Samimiyet testi yapmak istiyoruz. Hakem performanslarından endişeliyiz. Kendileri de bu seviyeye geçen hafta ulaştılar. Urfa'daki Süper Kupa için iki kulüp yabancı hakem için başvuralım diyor Selahattin Baki.
Evet.
Sonrasında Okan Buruk'un da şöyle bir açıklaması var. Diyor ki Fenerbahçe'nin yabancı hakemle ilgili bir talebi olmuş. Farklı bir düşünce hesap mı var bilemiyoruz. Biz Türk hakemlerine güveniyoruz. Türk hakemlerinin en iyisini yapabileceğini biliyoruz. Dünyada birçok yerde yabancı hakem yer alıyor. Bazen Türk hakemlerinin hakkı yeniyor.
Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ndeki hakemleri gördükten sonra kimse kusura bakmasın. Türk hakemlerimiz çok daha iyi. Onların da güvene ihtiyacı var diyor. Kısaca özetlemek gerekirse.
Tamam.
Sen devam et lütfen.
Samimiyet testi demiş.
Evet.
Doğru mu? Çok güzel.
Hı hı.
Sence samimi mi? Galatasaray istifa talebinde.
Ben yorum yapmıyorum.
Şu ortaya çıkan tablo hakemlerden memnun değil.
Hı hı. Hı hı.
Yabancı hakem başvurusunda bulunalım diyor. Okan Hoca diyor ki Türk hakemler muhteşem. Bence Fenerbahçe çok güzel bir hamleyle Galatasaray'ın buradaki istifa talebini, çağrısının aslında biraz blöf olduğunu ortaya koydu.
Çağrısını.
Mehmet Büyükekşi'den Galatasaray çok memnun. Kurullarından da memnun, yönetim kurulundan da memnun, Merkez Hakem Komitesi'nden de memnun. Mehmet Büyükekşi'nin istifasını falan istemiyor Galatasaray. Bu da buradan ortaya çıkıyor. Çünkü doğal değil mi? İstese yabancı hakem önüne konmuş, rakibinde gelmiş demiş ki gel beraber başvuralım. Hemen başvurman lazım değil mi? Ama başvurmuyorsun. Niye?
Orada bir karmaşıklık var.
Karmaşıklık falan değil canım. Gayet net her şey. Yani orada tamamen hani o an öyle bir rüzgar yapılması gerekiyordu. Yaptılar, geçti. Şu anda unutuldu.
Şimdi bu arada bir izleyicimizin daha yorumunu okuyayım burada. Engin Bozkurt demiş ki Fenerbahçe kötü oynayınca hemen şampiyonluğun gittiğine inanıyorsunuz. Hep karamsarsınız. Sonuna kadar destekleyelim takımı. İyi de oynasak, kötü de oynasak demiş.
Bana demiyor herhalde değil mi?
Hayır canım, genel bir yorum yapıyor. Yani diyor ki her halükarda takımımızı destekleyelim diyor izleyicimiz.
Ama bu şeyden dolayı depresiflik, daha önce de söyledim. Bu uzun süreli şampiyon olamama durumundan dolayı çok da sağlıklı düşünemiyor insanlar. Biraz o yüzden tepkiler daha anlık reflekslerle veriliyor. Kısacası Fenerbahçe'nin çok acil şampiyon olması lazım. Bu kafaların düzelmesi için.
<laughs> Bu arada şunu da soracağım. Yani şimdi Galatasaray'ın açıklaması ortada da sence yine de böyle bir talepte bulunur mu Fenerbahçe?
Yabancı hakem konusunda mı?
Hı hı. Yani bir yazı, bir talep.
Yok, iki tarafın da istemesi lazım. Yani federasyon öyle bakıyor olaya.
Hı.
İki taraf da isterse düşünürüm, tartışırım, konuşurum diyor. Galatasaray'dan talep gelmediği için, yani Fenerbahçe'den zaten talep var yabancı hakem konusunda.
Hı hı.
Galatasaray'dan talep gelmediği için federasyon bir işlem yapmıyor.
Yalnız var çok güzel olur ha. Yabancı hakemle izlesek maçı. Çok değişik olmaz mı?
Bence de muhteşem olur.
Bence bak gerçekten çok güzel olur.
Bence bütün maçlar yabancı hakemlerle oynanmalı.
<laughs> Peki sizler de bu yabancı hakem konusunda fikirlerinizi yazar mısınız lütfen? Haftaya okuyayım. Zaten daha çok var. 7 Nisan'da oynanacak maç. Haftaya okurum. Şimdi son konumuz seçim. Yani Biliyorsunuz Fenerbahçe'de Haziran ayında seçim var. Şimdi orada biz de yayından önce de burada rejideki arkadaşlarımızla da konuşuyorduk. Hani Ali Koç acaba aday olur mu, olmaz mı diye. Ama sanıyorum orada yeni gelişmeler de var. Senden bir dinleyelim.
Evet, şimdi tabii çok gündem aslında seçim değil şu anda. Daha fazla lig gündemi var. Ama bize de yani sonuçta Haziran ayında bir seçim var. Yani bundan 3 ay sonra Fenerbahçe'de bir seçim var ve başkan değişme ihtimali var.
Evet.
Fenerbahçe başkanı, mevcut başkanı ısrarla devam etmeyeceğini söylüyor ve bunu her yerde dile getiriyor. Ben duyduklarımdan bir toparlama yapayım ya da bir genel bir değerlendirme yapayım. Saadettin Bey kendisine sorulan bir soru üzerine Aziz Yıldırım aday olursa aday mısınız? Adayım diyor. Ali Koç aday değilse tüm şartlarda adayım diyor. Bu birinci gelişme. İkinci gelişme, Cumartesi günü Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği'nin İzmir şubesi açılacak. Ve ben de gideceğim oraya açılışa. Aziz Yıldırım katılıyor.
Hı.
Şimdi Aziz Yıldırım katılması demek, yani şöyle söyleyeyim. Buradan bir mana çıkarmak doğru olmaz ama Aziz Başkan halen kulüp siyasetinin içinde olduğunu, Fenerbahçe'nin içinde olduğunu hissettiriyor her haliyle bize.
Hı hı.
Ve mesela bu da insanlarca öyle okunuyor, öyle fark, öyle görülüyor.
Ya acaba mı? Adaylık için demiyorsun değil mi?
Aziz Yıldırım'ın adaylığı için diyorum.
Ha, onun için diyorum. Tamam.
Öyle okunuyor, öyle konuşuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Kendisi bir niyetinin olmadığını, Fenerbahçe'nin başkanlık sorununun olmadığını en son yaptığı açıklamayla zaten söylemişti ama kulisler de hep diğer yönde dönüyor. Başkan bir şey. Bu arada şunu söyleyeyim yani. Sadettin Saran tek girecek olsa, hani Ali Koç girmese, Sadettin Saran girse ya Aziz Yıldırım ya da Aziz Yıldırım'ın birlikte hareket edeceği bir aday olur.
Onu zaten söylemişti sanki. Biz bir basın toplantısına gitmiştik hatta. Hatırlıyor musun? Aylar önce.
Evet.
Orada söylemişti bunu zaten.
Bırak yani Sadettin Saran konusunda hassas.
Evet.
Sadettin Saran çıkarsa Aziz Yıldırım veya
Hı hı.
onun etrafından, onun desteklediği, onunla birlikte hareket eden bir isim başkan adayı olur. Son bilgi de şu. O da bence değerli bir bilgi ve ben çok yerde duyduğunuzu zannetmiyorum. En azından dinleyenlerin ilk kez duyacağını düşünüyorum. Şimdi Ali Koç yönetimi içinden de bir devam yönetimi düşüncesi var. İşte zaten hani bir yapı var.
Hı hı.
Bu yapıyı biz işte 6 yıl içerisinde kurduk. Aynı yapının devamı için içimizden bir aday çıkartalım.
Hı hı.
Bu adayla yola devam edelim. Ali Bey de işte yine zaten hani başkan olup olmaması dışında Fenerbahçe'ye her zaman destek olan birisi. Ali Bey de yönetimdeki arkadaşlarına destek olsun gibi bir düşünce ve bu düşüncenin ürünü olarak da Sayın Erol Bilecik,
Hı hı.
çok değerli bir iş adamı, çok değerli bir isim Fenerbahçe camiasında da saygın, çok saygın, hatta Türk futbolunda da çok saygın bir isim. Erol Bey'in bu işe sıcak baktığı, kafasına yattığı yönünde bazı şeyler duydum. Ama tekrar ediyorum, bunu ben kendisine sormadım.
Hı hı.
Neden sormadım? Çünkü evet ben adayım demez zaten. Açıklayacak olursa açıklar.
Tabii.
Ama bana çok geldi bu. Çok yerden geldi. O yüzden burada paylaşıyorum. Erol Bey'in de böyle bir potansiyel başkan adayı eğer Ali Koç aday olmazsa.
Tabii, tabii.
Bu arada Ali Koç aday olursa bu konuştuklarımızın hepsi boşa. Çünkü bence karşısına kimse çıkmaz.
Hah, onu soracaktım, karşısına biri çıkar mı diye.
Karşısına kimse çıkmaz. Ama <clears throat> Ali Koç aday olmazsa tek aday Sadettin Saran imkansız. Bence iki adaylı başkanlık seçimi de imkansız. Ben en az 3 adaylı bir başkanlık seçimi bekliyorum Fenerbahçe'de. Eğer Ali Koç aday olmazsa. Aday olursa dediğim gibi bu konuştuklarımızın hepsi boş.
Hı hı.
Ali Koç girer ve seçimi kazanır.
Biz seninle bir programda şunu konuşmuştuk. Hani Ali Koç sence şampiyon olursa gider mi, gitmez mi gibi.
Bence bunlara bağlı değil şu anda. Şampiyon olursa kalır, gider, olmazsa gider, olmazsa kalır, olursa gider. Bence böyle bir şey değil bu. Bence daha farklı parametreler var. Ve o yüzden de ben daha önce ya bırakmaz falan diyordum. Şu anda benim hep en son aldığım bilgiler başkanın bırakmaya yakın olduğu yönünde.
Hı.
Bu arada ben de şöyle söyleyeyim, yani kesin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben şampiyon olmazsa devam eder gibi düşünüyorum.
Olsa da olmasa da kesinlikle devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama yani bana gelen bilgiler, yani en azından konuştuğum, güvendiğim insanlar ciddi ciddi hani bunun bir, şimdi Aziz Başkan da geçmişte çok bırakıp geri döndü.
Hı hı.
Hani bırakıp seçim kararı alıp o seçimde aday olup seçildi. Yani bunlar yapıldı. İşte taraftar yürüyüş yaptı falan.
Bir de güven tazelemek için de yapıyorlar ya.
Bunun evet
Hatta Galatasaray'da da yapılmıştı diye hatırlıyorum. Hı hı.
yapıldı, kaybetti Dursun Özbek. Mustafa Cengiz kazandı.
Ha evet, doğru.
Ben şöyle ifade edeyim. Bunun öyle bir hani propaganda, kamuoyu yoklaması gibi bir durumu yok. Çok farklı sebeplerle bırakacak gibi anlatılıyor, konuşuluyor. Ama burada yani tabii kesin konuşamam. Açık ve net söyleyeyim. Yani bence başkan da kesin. Zaten başkan da diyor ya asla asla dememeyi öğrendim.
Yani asla diyemeyiz tabii ki.
Hı hı.
Ama yani sanki görüntü şu anda tablo gerçekten Ali Bey'in bırakacağı yönünde.
Volkan, çok farklı sebepler derken tabii hani her şeyi açıklayamayabiliyorsun. Anlayabiliyorum da hani bu özel sebepler mi yani?
Ya iş dünyasıyla alakalı, aileyle alakalı olduğu söyleniyor.
Ha, evet. Hı hı.
Onun dışında ben de çok bir bilgim yok yani.
Peki. Hı hı.
Bir sürü şey söyleniyor ama daha çok iş dünyası ve aileyle alakalı olduğu konuşuluyor.
Peki, teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İzleyen herkese de çok teşekkür ediyorum yine bizimle birlikte olduğunuz için. Tekrar hatırlatayım, hem beğeni tuşuna basmayı unutmayın hem de haftaya yorumlarınıza yer vermek çok isteriz. Bu hafta da geçen haftakileri okuduk. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Haftaya buradan okuyacağım. Görüşürüz.